Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gecenin 2.40'ında kutu açılımı yapacağız. Bayağı bir saattir falan bunlarla uğraşıyorum. Bu karakterlerin hepsinde görev var biliyorsunuz. Sadece 2 3 2 2 3 tanesinde var. Ne oldu lan? Ekran gitti geldi ama anlamadım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3'ten şöyle gördüğünüz gibi 3'ten başlıyor. Bayağı bir biriktirmeye çalıştım. Ama yoruldum tabii. Saat gecenin 2.41'i. Burada da kutular var. 2 tane. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hemen dilimi Deus'ta alıyorum ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Valla bayağı yoruldum. İnşallah hepsi 5-5 yazmaz da. Bu videoyu güzel bir şekilde bitiririm. Çıkmadı. Abi hiç şey çıkmazsa cinnet getirdim cidden. Ya neredeyse bir saattir bunlarla uğraşıyorum. Evet. Mega'dan ver bari hadi ya. Şu ana kadar 1, 2, 3, 5 kutu açtık, hiç şey çıkmadı. Hadi Mega. Hadi Mega, senden umutluyum hadi. Sen de bana sırtını dön zaten. Hadi. Yavaş. Ama hiç şey çıkmayacak mı ya? Öf, boş yere biriktirdim ya. Hiç çıkmayacaksa bu videoyu yayınlamam, söyleyeyim. Sonunda. Jackie. Jackie geldi. İyi bari.
Dışarıya basın. Hadi be, yükselseydi keşke. Neyse, Jacky çıktı. Güzel. Arkadaşlar, böyle videoları getirmeye devam edeceğim size, yine böyle kasacağım. Bayağı bir görev biriktirip. Yani tetikte kalın, yine böyle videolar gelecek. Oranlarımıza bakalım. 11. Güzel. Çok şey aldım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Jack'i çıkardık bu videoda. Güzel oldu. Ha bu arada arkadaşlar, görev challenge'ınızı böyle yazabilirsiniz. Muhtemelen Enes'in görevleri diye bir challenge'a başlayacağım. Alta hashtag Enes'in görevleri ismiyle yazabilirsiniz challenge'larınızı. Ama böyle yani imkansız olacak challenge'lar olmasın tabii. Onları almam. Söylüyorum. Yani boş yere imkansız görevler yazıp da görevinizi aldırtmamaya çalışmayın yani. Enes'in görevleri diye bir challenge yapmaya başlıyorum. Ondan sonra böyle. Bakalım. Allah neyi nasip ederse. Sabreden erermiş, muradına erer. Ne böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yakında Brawl falan da alacağız. Önceki sezon bu sezonda bayağı ilerlemiştim de. Sezonda Ranger vardı be. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.